Tabii, ticaret bu. Zaman zaman sıkışıklık olabilir. Neyse, demek bir sıkıntım olduğunu sesinden anladınız. Çok duyarlı bir kadınsınız.
Anladım tabii. Üstelik 3 gündür aramayınca bir sorunu var diye düşündüm, ben aradım. Bir şey söylemek istiyorum. Biz iki dostuz, öyle değil mi?
Elbette. Aslında dostluğun ötesinde bir takım duygular da var. Yani benim duygularım.
Duygulardan söz etmeyelim lütfen. Ortada iki dost var ve bu dostlardan biri para sıkıntısı çekiyor. O zaman normali nedir?
Yo, hayır. Böyle bir şey düşünemem. Hayatımda hiçbir kadından para almadım.
Hiçbir kadın ha? <laughs> Daha farklı bir konumda olduğumu sanıyordum.
Yani şey, ne olur, ne olur beni yanlış anlamayın. Onu demek istemedim.
Keşke ilacı verseydi.
Hayır.
Konuşması bitene kadar sen çoktan doğururdun.
Hayır, kesinlikle olmaz.
Ay uğraşma benle lütfen. Ne biçim görümcesin?
Lütfen, lütfen anla beni.
Senin gibi geline böyle görümce.
Olmaz diyorum sana.
Ay inşallah başka mahalleye taşınsak da hiç görüşmesek lütfen.
Mümkün değil. Hayır.
Lütfen, lütfen, onun için değil, görüşmek için uğrayacağım. Oradasınız değil mi?
Buradayım. Bekliyorum.
<coughs> Bahadır Bey, bir öksürük, bir öksürük. <coughs> Ay, ay, durup dururken bir öksürük musallat oldu. Bari gidip bir şurup alayım dedim. Selma Hanım, sizinle de hep eczanede karşılaşıyoruz. Eşiniz bizim sarhoş Şevket'e çarpmıştı ya geçenlerde.
Evet, nasılsınız?
<coughs> Ayol iyiyiz de bu kör nezle, öksürük canımı okuyor. Neyse ben susayım da siz işinize bakın.
Siz öksürük şurubu istemiştiniz değil mi?
Yo, bir dakika, bir dakika. Selma Hanım benden önce geldiğine göre onun işini hallet. Ben sonra... <coughs> Dur, yok yok, olmaz. Herkes sırasına razı olmalı. Sen önce Selma Hanım'a bak hayatım.
Lütfen, siz buyurun.
Olmaz, dünyada olmaz. Söyleyin Selma Hanım, söyleyin.
Ben bir pastil rica edeyim Bahadır Bey.
Tabii.
Ne pastili o?
Ses açmak için.
Ha, ayol herkes de hasta, görüyor musun?
Bir de kolonyalı mendil alacaktım.
Hı hı. Buyurun.
Aa, az kalsın unutuyordum. Bunu size bizim komşu villadaki Alev Hanım gönderdi.
Yo, onu kendisine iade edin.
Niye?
Bir daha da böyle şeyler yapmaya kalkmasın.
Hoşça kalın.
<laughs> Bahadır Bey, neden parayı almadınız? Ha?
Parayı mı? Ne diyorsunuz Müzeyyen Hanım?
Parayı diyorum, parayı. Aldıklarının parasını.
Ha, mühim değil, unuttu herhalde.
Ah ne ala! Unuttum de para vermeden çık git. <laughs>